Merhaba değerli dostlarım, ben Zafer Ceylan. Borsada Nasıl Para Kazanır kanalına hoş geldiniz değerli dostlarım. Öncelikle burada anlatacaklarım kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Burada anlatacaklarım size ciddi şekilde zarar verebilir değerli dostlarım. Evet, videoyu daha kaliteli izlemek için ayarlar bölümünden 1080'i seçerek daha kaliteli izleyebilirsiniz değerli dostlarım. Evet değerli dostlarım, aslında ben PEGYO'nun 2.30 hedefini gördükten sonra aslında Fibonacci rakamına kadar da 2.84'e kadar bir kademeli satışları da söylemiştik aslında. Çoğu kendi Telegram grubunda çoğu insan kar aldı, bir şeyler yaptı yani. Netice olarak 7 Haziran itibariyle zaten Telegram grubumda formasyonların olduğunu söylemiştik. İkisi 2.28'e kadar 2.50 pardon 1.50 civarında videomu izleyen arkadaşlar, beni takip eden arkadaşlarım hepsi şahit oldu ve ondan sonraki hareketleri de yakaladığımı düşünüyorum ve sizler de özellikle Telegram grubundaki arkadaşlarım her şeye şahittir. Ya bunun sebebi de aslında arkadaşlar, evet kendimi geliştirdim mi? Geliştirdim. Bunun dışında tabii ki ben 3 senedir PEGYO'yu grafiğini çalışan bir insanım yani. O yüzden ben 3 sene önce de çizmiştim bunu. Ha tabii onun üstüne tabii grafik olarak daha da çok kendimi geliştirdim. Ama dediğim gibi biz 2-3 sene önce yine bu çalışmaları yapmıştık arkadaşlar. Yani son 7 Haziran'dan sonra baktığımız zaman evet %100'ün üzerinde bir başarı yakaladığımı sizler de şahitsiniz. Şimdi baktığımız zaman aslında ben 2 sene önce çizdiğim yine bir tekniği en son olarak size göstereceğim. Aslında Telegram grubunda da söylemiştim. 2.84 üzerinde asıl oyun başlar diye yazmıştık. Bunun dışında ne diyebilirim? Ufak bir takeover hakkında konuşalım. Evet. Ya seneyi de unuttum. İnanır mısınız? Abartısız 2 sene var işte. Şu anda aslında grafik üzerinde bakarsam da bulurum da. Neyse, fazla uzatmak istemiyorum. Evet arkadaşlar, beklenti satın alındı mı? Çoğu arkadaşımız belki takeover sistemi gerçekleştikten sonra belki 3 üzerini bekliyordu veya büyük bir rally yapacağını düşünüyordu. Ya aslında baktığım zaman şöyle 1.30'dan şuradan başlasak bakalım. Şuradan malın toplandığını düşünsek bir saniye. Şunu bir kapatayım.
Evet arkadaşlar, %113 civarında bir yükseliş yapmış zaten. Yani bir nevi baktığımız zaman beklenti biraz satın alınmış olabilir. Her zaman biliyorsunuz yani beklenti önceden satılmış olabilir. Burada ne konuşabilirim şimdi arkadaşlar? Yani bizi Ayhan 2 sene boyunca ilk yani şahit olduğum Neo'nun tweetinde bile okudum. Çünkü biliyorsunuz kuzeni 15 lira hedef verdi. Ve bu Neo denen arkadaş var ya, ben yazdığımda inkar etti. Şahit olanlar vardır. Neyse o Allah'la kendi arasında. Ben dürüstlüğümden insanlığımı kaybetmem. Sıkıntı yok. Neyse o beni bilen biliyor. Diyeceğim şu, ilk hedef 15 lira verildi. Ondan sonra 7 verildi. Sonra 5 verildi. Şimdi şunu diyeceğim. Gerçekten de genel kurul tam olarak ele geçirildikten sonra ne olabilir? Ne olabilir arkadaşlar? İleriki zamanlarda veya önümüzdeki günlerde, yani gün olarak konuşmak saçmalık olur. Şirket ele geçirildiği için, genel kurul ele geçirildiği için, yani Kutman tam olarak postalandıktan sonra tam iyicemen ele geçirildikten sonra ne olabilir? Önümüzdeki günlerde güzel güzel GAP haberleri atarak hisseyi yukarı sürebilirler. Başka bir şey yok yani. Çünkü genel kurul amaç ne? Ele geçirip istedikleri gibi GAP haber atmak veya bedelli bedelsiz bir şeyler açıklayarak bir senaryo yaparak yukarı sürerler. Benim düşüncem bu şekilde arkadaşlar. Ben bu insanlarla kesinlikle irtibata girmiyorum. Ne halleri varsalar görsünler. Yani ben yine diyorum hiçbir şekilde ne bir tahtacının arkasından giderim. Artık ben böyleyim yani artık. Çünkü onların yüzünden ben kaybettim. Belki iyi bir insana denk gelmedim. O yüzden kaybettim. O yüzden ben hiçbir şekilde bu insanların arkasında gitmem. Şimdi biz grafiğimize bakalım değil mi arkadaşlar? Evet, %100 bir başarı yakaladık önümüzdeki grafiklerde. Şu anda da %100 bir başarı yakalayacağım diye bir şey yok arkadaşlar. Kesinlikle bak. Bunu söylüyorum. Kesinlikle %100 bir garanti yakalayacağım diye bir şey yok. Ben yine grafikteki gördüklerimi anlatırım. Gerçekleşir veya gerçekleşmez. Veya mesela bakın 2-3 gündür ben endeksten bahsettim. Yani bir düşüş bekledik. Obo dedik, bir şey dedik, bilmem ne dedik. Yani baktığım zaman pala yukarı doğru sürüyor. Direnç de kırıldı. Ama baktığım zaman evet, bir saniye. Yani bu arkadaş evet tamam götürüyor. Açmışken 2 saniyede onu anlatayım endeksi de. Bakın arkadaşlar, 2 tane gap boşluğu bıraktı bu arkadaş ya. 1, 2. Trendler kırıldı mı? Kırıldı. Bu sefer buradaki hedef ne? Kırıldığı için. Buradaki hedef bu sefer bu olur arkadaşlar. Ama 2 tane de gap boşluğu bıraktı. Yani ben çıkmaza girdim şahsen. 2 tane gap boşluğu var. Deli gibi gidiyor.
Yani piyasadaki beklenti, yani olur da Çin Tayvan'ı vursa ne olur acaba? Düşünemiyorum. Yine de bir şeyler döndüğünü hissediyorum. Yani inşallah hedefe gider yani. Benim isteğim, temennim sizin kazanmanız. Zaten ben borsada işlem yapmıyorum. Bitcoin tarafındayım. Evet, bu tarafı fazla anlattık herhalde. PGO'ya tekrar geçelim arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar sonuna kadar izleyin bakın. İzlemiyorsunuz, kaybediyorsunuz. Tamam mı? O yüzden sonuna kadar lütfen izleyin. Evet. Şimdi gelelim PGO'ya. Aslında baktığım zaman Dileon geçen hafta içi abi dedi ki ne, ben bunu biraz oboya benzetiyorum dedi. Ben de bakalım görelim dedim. Ne olacak? Hani tam benzemezse de şöyle baktığım zaman bir obo görüntüsü var arkadaşlar. Yok değil. Ama bunu piyasa bakalım ne yapacak? Bunun için en kötü ihtimal bunun gerçekleşmesi için bakın 2.25'in altında kapanışlar görmemiz lazım. 2.25'in altında kapanış görüp bir onay aldıktan sonra bu obo çalıştı diyebiliriz. Bunun dışında biliyorsunuz ben Bollinger Bandı'nı çok severim arkadaşlar. Aslında bütün teknikçilerin, bütün spekülatörlerin kullandığı bir indikatör. Bakın destek, direnç görevini nasıl yapıyor? Bunu çözebilen, yani şurada yukarı kalktığında rally'nin başladığını zaten anlayabilirsin veya daraldığı zaman bir tarafa hareket yapacağını anlayabilirsiniz. Veya dar alanda gidip geldiği zaman bakın şu seviyede mesela gidip geldikte ne yapmış? Üstüne gitmiş, dışına çıktığı zaman içine girmiş, alt bant, üst bant, sonra bir şekilde yukarı doğru gidiyor. Neyse, bu bir farklı bir eğitim olur. Diyeceğim şu arkadaşlar, bakın mesela şuradan örnek vererek. Orta bant kırıldıktan sonra rally başlamış. Bakın alt bant kırıldıktan sonra üstünde tutunamadığı zaman ne yapmış? Alt banta kadar gelmiş. Bunun gibi size çok örnek verebilirim. Başka hepsinde var mesela. Ne diyeyim? Şuradan kopmuş. Bakın tekrar gelmiş. Burada dışına çıkmış. Altına düştüğü zaman tekrar düşüş devam etmiş. İki tane örnek bence size yeter diye düşünüyorum. Şimdi baktığım zaman Bollinger Bandı 20 günlük ortalamaya denk gelir arkadaşlar. Bakın şu anda tam şuradaki trend çizgisi ve yani ben o boyu bu şekilde çalıştım arkadaşlar. Bakın büyütümde çizgilerin nasıl çalıştığına bakın. Yani nokta 2.25'in altındaki kapanışlarda dikkatli oluyorsunuz arkadaşlar. Ne olabilir en kötü ihtimal? En kötü ihtimal şu anda Bollinger Bandı'na göre konuşuyorum. Farklı senaryolarda anlatacağım. 2.25'in altında kapattığı sürece 1.99'u izliyorsunuz arkadaşlar. Şu anki anlattığım Bollinger Bandı. Evet. Bollinger Bandı'nı anlattık. Şimdi gelelim Bir saniye. Bir de şurada bir trendim vardı. Onu da kullanacağım. Bakın görüyor musunuz? 1, 2, 3, 4. Trendler gayet güzel çalışıyor şu anda. Buranın altı çok kritik arkadaşlar. Aslında 4 saatliğe baktığın zaman bir açık altında kapatmış ama önemli olan günlükte. Yarın çok önemli arkadaşlar. Yarın çok önemli. Bakalım bu arkadaşlar ne yapacak? Yani 2.25'in altı sıkıntı. Burayı tekrarladım. Şimdi ortalamalarımızdan bahsedeceğim. 8 EMA, 21 günlük, 50 günlük ve 200 günlük ortalamalar. Şimdi baktığım zaman 8 günlük EMA'mız 2.29 rakamına geliyor biliyorsunuz. Yani bütün senaryo aslında hep buranın üzerinde başladı. Yani 2.29'un üstüne atarsa biraz olumlu bakarım. Tamam mı? 2.29'un üzerine atarsa olumlu bakarız. Şöyle bir tren çekelim. Bakalım o nerelere denk geliyor. Evet. Ona da baktığım zaman ortalama 2.38, 2.39 rakamlarına geliyor değerli dostlarım. Şimdi EMA'larımızın destek dirençlerine bakalım. EMA'mız diyor ki ne? 8 günlük 2, yani 2.29'un üzerinde olumluyum diyor. Yukarıda trend çizgisi 2.38, 2.30 civarında direnç olarak karşımıza çıkıyor. Olur da trend kırılacak olursa değerli dostlarım, aşağıda bizi ne bekliyor? Aşağıda bizi 21 günlük, yani şu sarı ortalama 21 günlük ortalama bizi bekliyor. Tamam mı? Tabi 20 günlük, 21 günlük altında kapanışlarda iyi olmaz değerli dostlar. Tamam mı? 21 günlük ortalamamıza baktığımız zaman da bu sarı olan 2.19'a geliyor. Ha, şunu da söyleyeyim arkadaşlar. Günlük bazda bakıyorum ona göre. Yani 2.19 bizim 2.25 altındaki ilk karşılayacak destek orasıdır. Şimdi 21 günlüğün altında kapanışlar gelmeye devam edecekse de 50 günlük ortalama 1.80 bizi izler arkadaşlar. 1.80. Şimdi 1.80 niye önemli? Bakın arkadaşlar. Şimdi 50 günlük ortalamada 1.80. Bu rakamları unutmayın. Gerekirse tekrar izleyin arkadaşlar. Şimdi burada Fibonacci'nin, tamam mı? Fibonacci rakamının düzeltme rakamını kullanacağım bakın arkadaşlar.
Bakın arkadaşlar, ben kesinlikle duygusal davranmıyorum. Manipülasyon yapmıyorum. Elimde bir lot dahil halen yok. O yüzden içiniz rahat olsun. Kesinlikle yani Ayhan'ın ekibinde de biliyorsunuz hepsini engelledim. O yüzden ben emin olun yukarıda Allah var, sadece grafiğe göre konuşuyorum. Çalışır veya çalışmaz. Şimdi burada da arkadaşlar Dilavan kardeşimiz buradakini oboya benzetmişti. Ben de benzetiyorum. Dediğim gibi 2.25 altında kapanışlar görürsek bu formasyon çalışacak. Bu formasyona baktığım zaman arkadaşlar şuradaki mesafeyi şurada biliyorsunuz yani başın içindekini alırsın. Düşen kırılan yerden koyarsın. Olur da bu obo gerçekten de çalışacak olursa arkadaşlar maalesef bize 1.79'lar veya long olmazsa da baktığım zaman evet 1.78 ya formasyon hedefi, pardon ben bowling şeyle karıştırdım. Fibonacci rakamıyla karıştırdım, evet. Baktığım zaman evet 1.78 falan bunun şey var. Neyi var? Formasyon hedefi var. Bir de biliyorsunuz aşağıda 1.72'de şu arada kap boşluğumuz vardı. Neredeydi o? Bir saniye. Bakın görüyorsunuz değil mi? Şu arada ufak bir kap boşluğumuz var. Evet. Evet arkadaşlar, tekrarlıyorum. Olur da bu formasyon çalışacak olursa yine bakın tekrarlıyorum. 2.25'in altı bizim için çok önemli bir rakam. Buranın altında kapanışlar ve onayları görmemiz lazım. Evet, ne dedik? 1.78 ve gap boşluğu ne dedim? 1.72 gap boşluğu var. Şimdi arkadaşlar burada da Fibonacci'nin düzeltme rakamlarını konuşacağım. Bakın trendlerimiz gayet güzel çalışıyor arkadaşlar. Ve bunları temizleyeyim ve biliyorsunuz Fibonacci bize geleceği gösterir. Nasıl 2.30'u yakaladıysam Fibonacci de bize yol gösterir. İlk öncelikle baktığım zaman bütün bak şu anda long olmayan yani lineerde çalışmış göstereceğim. Bir de long pozisyonunda göstereceğim arkadaşlar. Tamam mı? İkisi de güzel çalışıyor. Tamam mı? Şu anda lineerde baktığımız zaman arkadaşlar, tamam mı?
Bakın destek. Dirençleri görüyorsunuz. Tamam mı? Dirençleri görüyorsunuz. Bakın destek, direnç. Yani çok güzel çalışıyor. Yani long'da da çalışıyor. Çalışmıyor değil. Bakın. Düşerken destek, direnç. Bakın şuralar keza destek. Direnç görevleri yapmış. Sonuçta ikisi de çalışıyor arkadaşlar. Fibonacci rakamına göre nedir arkadaşlar? Önemli rakamlar. 618 nedir? 2.20. Long pozisyonunda. Lineerde neymiş? Değişmiyor. 2.20. Tamam mı? O yüzden bakalım hangisi daha güzel çalışmış. Ya ikisi de güzel çalışıyor. Fazla bir fark yok şahsen. Ben long pozisyonunda bakmayı tercih ediyorum. Şimdi evet arkadaşlar, yarın olur da 2.25'in altında kapattıktan sonra 2.20'ye çok dikkat edeceksiniz. Olur da yani ne bileyim yani 2.20'den döner. Sonra vay Zafer hocam yüzünden stop olduk, şöyle olduk, böyle olduk demeyin. Tamam mı? Zaten bir önceki biliyorsunuz Telegram'da da verdim. 2.17'den küçük bir filama olayını almıştı. Bakın şu bölgeden onayını aldığını söylemiştik zaten değerli dostlar. Bakın şu bölgede gelip onay aldı. Bunu söyledik. Tamam mı? Bunu hepiniz de şahitsiniz. Yani geri bu trend nerelere geliyor? Baktığım zaman 2.8'lere falan geliyor. Evet arkadaşlar, bu düzeltme devam edecek olursa bakın 2.20 güçlü bir rakam. 786 da güçlü bir rakam. Bu saatten sonra şu 3 rakama dikkat edeceksiniz. En son rakam şudur arkadaşlar. Tamam mı? Normalde düzeltme burayı gösterir. Tamam mı? 1 rakamı. 2.20, 2.13, 2.3 ve 1.79 eğer OBO çalışırsa buralara kadar bir düzeltme izleyeceğiz. Tekrar diyorum, kesinlikle bakın 2.25 altındaki kapanışlar önemli olacak. Olur da bu formasyonun bozulması için, tamam mı? En kötü ihtimal yani bakın endekste de tekrar oraya gideceğim. Bakın şimdiki. Neredeydi? Burada. Aynı oyunu burada da yaparlar mı bilmiyorum. Ben senaryoyu açıyorum arkadaşlar. Gördüğüm senaryoları anlatıyorum. Bakın bu bir ne dedik? Tobo dedik, sağ omuzu aşağı düşüp böyle bir beklentimiz vardı. Maalesef ne yaptı? Obo'nun sağ omuzunu çizmedi de direkt yukarı gitti. Tamam mı? Olay buradan sonra bozuldu. Tamam mı? Şuradan sonra bozuldu.
Burada da bir senaryo öyle gelebilir mi? Gelebilir. Ama dediğim gibi düzeltme gelecek olursa şu verdiğim rakamlara kesinlikle iyi takip edin arkadaşlar. Bakın hepsi de gayet güzel çalışıyor. Bakın ekranı da büyütüyorum ki ne? Kendi gözlerinizle görün yani bakın. Çünkü bak şu arada çok güçlü bir destek var. Neyi? Ne dedim? Fibonacci 618'den sonra 786'da güçlü bir rakamdır. Yani illa ben 1.79'a kadar diye düşecek diye demiyorum. Yani formasyon gerçekleşirse buralar gelir. Bakın görüyorsunuz şu arada güçlü bir trend var. Destek var. 2.13. Fibonacci rakamına göre son kez söylüyorum ve bitiriyorum. 2.25'in altında 2.20 sıkı takip ediyoruz. Buradan dönüş yapmasa 2.13 takip ediyoruz. Ve 2.3. Onun altında da 1.79 arkadaşlar. Yukarı giderse de bakın tekrar diyorum, yukarı giderse de 1.20 2.26'a bir kademe hiç önemli değil. 2.32, 2.39, 2.51 şeklinde izliyoruz. Olur da 2.39, 2.51 üzerinde de kapanırsa bu obo formasyonu gerçekleşmez. Tamam mı? Formasyon bozulur. Evet. Burayı da temizliyorum. Bir saniye. Temizlemeyeyim. Şunu farklı bir şey anlatacağım. Dediğim gibi ben bu olayı aslında 2-3 sene önce de çizmiştim. Tamam mı arkadaşlar? Bakın arkadaşlar. Burada sabırlı olan kazanır değerli dostlarım. Sabırlı olan arkadaşlarımız kazanır. Tamam mı? Ben bunu 2-3 sene önce yine çizmiştim. Yine çizerim. Kesinlikle burada algı yapıyor diye falan düşünmeyin. Tamam mı? Buradan bir kırılım gelecek olursa bakın buradan bir lan bu ne lan? Kaç gösterdi bu böyle? Arkadaşlar yalnız bu çok uzun sürebilir ha. Öyle kesinlikle günlük düşünmeyin. Bakın buranın üstündeki hikaye çok farklı. Sonra Zafer hocam algı yapıyor, malgı yapıyor diye kesinlikle. Şimdi bunun dışında size bir örnek daha göstereceğim.
Tamam mı? İlk etapta bakın buranın üstündeki 2,84 üzerindeki kapanışlar. Bakın tekrarlıyorum. Burada çok büyük bir formasyon var. Şuradan şuraya kaç sene sürmüş ki ne? Buranın üstü de 3 sene mi sürer, 5 sene mi sürer, 1 sene mi sürer? O yüzden bize hikaye lazım. Ne diyorum? Şirket ele geçirildi. Güzel güzel kap haberleri gelecek yine bu formasyonlar gerçekleşecek. 2,84 üzerindeki ilk hedefim arkadaşlar. Tamam mı? Bakalım bura neymiş. Evet. Tam nokta atışı olsun. Azıcık aşağı indirelim. Şimdi evet arkadaşlar. Dediğim gibi şu ekrana, şu son gösterdiğim şu formasyona kesinlikle bakın öyle 3-5 günlük olay değil. Tamam mı? Ben bunu görüyorum. Teknik çizen arkadaşlar da bunu görüyordur. Bunu ben 2 sene önce de çizdim. Bak üstüne bir 2 sene daha geçti. Yani şuradan şu kulpa bakıyorum ya arkadaşlar. Bakın 2002, bak pardon 2020. Sırf şu kulpu 2 sene çizmiş arkadaşlar. O yüzden sabır işi. Bakın tekrar diyorum, şu kulp 2 sene çizmiş. Bakın 2008'den 2021'e kadar da bu büyük fincanın içini çizmiş değerli dostlar. Buradaki hikaye büyük, yani uzun vade yatırım, uzun vade yatırım. Yıllarca bütün arkadaşlarımı grupta bekletin dedim. Bekleyin, bekleyin. Şahsen kendim bekleyemedim. Niye bekledim? Yani kendi durumumu izah ettim arkadaşlar. Biliyorsunuz yani paraya ihtiyacım oldu. Abimin parasını kullanmıştım. Kredili işlem, terste kaldım, bilmem ne oldu. Naci abi görevden aldı. Ayhan 2.84 bir önceki 2.84'ü gördüğünde 4 milyon malı yıktı. Bunun haberi de bana geldi. Ben ne duyarsam anlatıyorum arkadaşlar. Ben de yalan olmaz. Neyse. Dediğim gibi arkadaşlar bu olay 2.84 üzerinde başlar. Şimdilik buraya kapılmayın. Yani umarım anlatabildim. Biraz uzun oldu da. Hepsini grafikteki ne gördüysem anlattım arkadaşlar birebir. Gerçekleşir veya gerçekleşmez. Yani ben de isterim ki ne bu 7.60'ı da görsün, 30'u da görsün. Sizler para kazanın. Niye istemeyeyim arkadaşlar? Amacımız ne? Para kazanmak. Ben tahtacı değilim, bir şey değilim veya arkasından gitmiyorum veya onların dediğini yapmıyorum. Grafikteki gördüğümü anlattım. Evet arkadaşlar. Bu arada bakın arkadaşlar, özellikle PGO'yu izleyen arkadaşlarım, sizden ricam, bak Telegram grubunda da paylaştım. 20'ye yakın beğeni geldi. Sizden ricam bir yorum.
Bir beğeni bırakmayı unutmayın. Yani ben sizler için bir emek yapıyorsam sizler de üşenmeden bir beğeni yaparsanız sevinirim değerli dostlar. Evet, buradaki anlattıklarım dediğim gibi kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Bol kazançlar, hayırlı yatırımlar değerli dostlarım.